Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İslam la, hayır ile başlar. La ilahe illallah demeyen insan Müslüman kabul edilemez. Tarihsel ve güncel ilah yerine konulan her türlü sahte ilahları, güç odaklarını, otorite anlayışını yani tağutları reddetmeden Müslümanlık olmaz olamaz. Ilımlı İslam denilen şey lasız bir İslam anlayışıdır. Reddedecek, tavır alacak, savaşacak bir düşman olmamak, her şeyle ve gayrimüslim herkesle diyalog içerisinde kardeş kardeş barış içerisinde yaşamak, kendisine ve her şeyden önce dinine kasteden bunca zalime karşı nasıl olacak bu? Aslında bu çirkin kavramla istenen şey belli, ne biliyor musunuz? Müslümanın ihdiş edilmesi, işgalcilere karşı direnç ve tavır gösteremeyecek şekilde pasifize edilmesi, emperyalist zalimlere kol ve köle edilmesi. Allah Azze ve Celle'nin yanında tek din olan İslam, Allah tarafından tamamlanmış ve Peygamberimiz tarafından da bize sorulmuştur. Rabbimiz diyor ki bugün size dininizi kemale, olgunluğa eriştirdim. Üzerinizdeki nimeti tamamladım ve size din olarak İslam'ı seçip beğendim. Ondan razı oldum. İslam tarih boyunca Allah Azze ve Celle'nin insanlara gönderdiği dinin genel adıdır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Kur'an'la tamamlanan ve olgunluğa ulaşan bu din asli kaynakları yönüyle kıyamete kadar bozulmadan devam edecektir. Bu dinin kitabı olan Kur'an-ı Kerim Allah'ın koruması altındadır ve asla değişmeyecek, tahrif olmayacaktır. İnsanların din hakkındaki görüşleri ve değerlendirmeleri değişse bile İslam Allah Azze ve Celle'nin dini olarak devam edecektir.